Merhabalar kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Adana Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde pediatri asistanı olarak görev yapan Doktor Nergis Bozkurt ne yazık ki hayatını kaybetti. Adana Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde pediatri asistanı olarak görev yapan Doktor Nergis Han Bozkurt Henüz bilinmeyen bir nedenle hayatını kaybetti. Genç asistan hekimin Malatya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden mezun olduğu bildirilirken neden hayatını kaybettiği bilgisine de henüz ulaşılamadı. Biz de Hayat ve Eğitim Kanalı olarak sayın Pediatri Asistanı Doktor Nergis Han Bozkurt'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.